Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Casino Sasha. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen de Starlight Princess var. beş yüz çarpanla çok güzel kazanç elde etmiş arkadaşımızı buradan tebrik ediyoruz. Bol kazançlar, bol şanslar sizin olsun arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Çok çok teşekkür ediyorum. İkinci videoda da Bonanza'yı paylaşmak istedim. Tek elden efsane kazanç. Çok yüksek bir meblağ olmasa da günü kurtarmış diyebiliriz. Yani beş T L bahisle gayet iyi bir kazanç. Siz de bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Nice.
Güvenle oynayabileceğiniz, yatırım çekim işlemleri yapabileceğiniz siteleri de yorumlara sabitliyorum. Siz de güvenle yatırım çekim işlemi yapabilirsiniz. Herhangi bir problemde Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz.
Nice.
Nice hocam, nice. Güzel ödeme.
Nice.
Burada bir güzel ödeme alacağız. Evet, güzelsin. üç bin T L gayet güzel bir ödeme. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.